Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi müzik aletimizi oluşturacağız. Bu müzik aletimiz için gerekli olan malzemelerimiz, ben beş adet çay bardağı kullandım. E, isterseniz siz daha çok veya daha az şeklinde kendi isteğinize göre kullanabilirsiniz. E, birazcık su kullanacağım ve bir de sulu boya kullanacağım. Aslında etrafımızda masaya vurarak, sandalyeye vurarak, dolabın kapaklarını açıp kapatarak veya alkış tutarak müziklere farklı bir şekilde ritimler ekleyebiliyoruz. Bugün biz bunu çay bardaklarıyla yapacağız. İsterseniz etkinliğimize başlayalım. Bardaklarımıza azdan çoğa doğru yavaş yavaş sular ekleyeceğim. Bu bardağıma çok az ekliyorum. Bunu ondan biraz daha ekliyorum. Bakayım. Evet. Bu bardağıma biraz daha fazla. Suların ölçüsünü ayarlamada ailenizden yardım isteyebilirsiniz. Bu bardağıma biraz daha fazla. Şöyle çoğaltalım. Ve bunu da tamamen dolduruyorum. Yeterli olacaktır. Şimdi bu bardaklara ben biraz renk katacağım. İçerisindeki suları istediğim renkte yapabilirim. Mesela en az olan suyumu hangi renk yapıyorum? Mavi yapıyorum. Diğer suyumu, yani en azdan biraz daha olanını yeşil yapacağım arkadaşlar. Bir diğer bardağımı kırmızı yapıyorum. Diğer bardağımı ne renk yapayım? Pembe yapabilirim. Ya da sarı yapacağım. Diğer bardağımı sarı renk yapıyorum. En son bardağımı da siyah yapmak istiyorum. Evet, biraz daha koyayım. Tamamdır. Sulu boyamızı kapatalım, kenara alalım. Fırçamızı temizliyoruz çünkü fırçamız lazım olacak bize. Bardaklarda ritim tutmam için fırça kullanacağım. Tahta kalem de kullanabilirsiniz veya tahta bir çubuğunuz varsa ben fırça kullanmayı tercih ediyorum. Evet, bakalım sesler suyun bardaktaki doluluk oranına göre nasıl çıkacak çok merak ediyorum. İlk olarak boş bardağımız.
Bir dolu bardak, biraz daha dolu bardak ve en dolu bardak. Sesler en az bardaktan en çok bardağa gidene kadar birazcık kalınlaşıyor. Tekrar bakalım. Duydunuz mu? Bir de kalında, bir de doludan boşa doğru yapalım. Bu sefer de kalından inceye doğru gidiyor. Çünkü en dolu bardakta ses çok kalın çıkıyor. Boş olan bardakta ise ince çıkıyor. Bakalım. Bir de buradan devam edelim. Evet, burada da kalın sesten ince sese doğru gidiyor, değil mi? Her ses birbirinden farklı çıkıyor ama hepsi aynı bardak. İçindeki su doluluk oranları bize farklı sesler verebiliyor. Nasıl? Masaya vurduğum sesle sürahiye vurduğum ses farklıysa burada da ses dalgaları birazcık farklılıklar gösteriyor. Evet arkadaşlar, müzik aletimiz bu şekilde. İsterseniz en sevdiğiniz e, okulumuzda öğrendiğiniz şarkıları açıp bu şekilde ritim tutarak bana etkinlik videolarınızı gönderebilirsiniz. Görüşmek